Selam canlar, Ruhsal Rehberlik kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Aklındaki kişi anın enerjisinde hangi enerjilerde sana ne söylemek ister canlar? Niyetiniz niyetim olsun. Evet, aklındaki kişiyi düşünebilirsin. Anın enerjisinde hangi enerjilerde? Arkadaşlar burada uzak mesafeli ilişki yaşayan, şehir mesafesi. Yani eğer bu durum bir ilişki içerisindeyseniz aklınızdaki kişi ya size gelmeyi ya sizi yanına çağırmayı düşünüyor. Evet, aslında senin yokluğunda ben gerçekten üzgün hissediyorum diyor. Yani arkadaşlar aklınızdaki kişiler sizin yokluğunuzda sanki bir kurban bilincine mi geçiyorlar? Böyle bir hissiyat aldım. Adaletli davranacağım diyen bir enerjide. Aslında senin hak ettiğin o mutluluğu sana vermek için adım atacağım diyen bir anın enerjisi yaşıyor. Belki seninle ortaklaşma bir iş başlama olabilir. Yani böyle bir fikir, fikir üretiyor kendi zihninde. Evet, bir değnek prensi gibi belki sana adım atabilir. Yani küçük adım olabilir, mesaj, arama gibi veya sosyal mecradan seni tıklama gibi e, ya işte Facebook'tan dürtme gibi. Yani biraz toy enerjilerde adım atma planı var veya da aklınızdaki kişiler sizden yaşça küçükse eğer, yani aslında e, biraz bu ilişkide kendisini sanki <clears throat> yetersiz hissettiği ama eylem enerjisinde olduğunu ve güce geleceğini ve biraz da burada narsizm enerjisi alıyorum canlar. Çünkü aklımdaki kişi biraz da galiba sizden de adım bekliyor olabilir. Yani burada hissediyorum ki bir güç savaşına girilmiş olan aklınızdaki kişiler var. Ama yani bu ilişkinin sonu mutluluğa doğru adım atar. Deste kartına bakıyorum. Aşıklar kartı verdi. Şimdi aklınızdaki kişilerle ruh eşi bağınız veya geçmiş yaşamlardan birbirinizi tanıyor olabilirsiniz. Yani burada büyük bir sevgi enerjisi var. Hemen iki tane kart çekiyorum. Çıkmaz bir sokaktayım, yolumu kaybettim ve seni sevmiyorum diyor. Evet arkadaşlar, seni sevmiyorum ne anlama gelir yani? Bir tane daha buraya kart alacağım. Seni hiç aldatmadım diyor. Evet arkadaşlar, buradaki kişi kendi duygularını tamamen böyle anlamaya başlamış olduğunu hissediyorum. Belki geçmişte sana öyle bir tavır sergilemiş ki kendini sevilmediğini hissetmişsin. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna, abone butonuna, zil butonunu açabilirsiniz veya takip edebilirsiniz canlar. Ee, teşekkür ederim. Bireysel danışmanlık isterseniz eğer WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Görüşürüz.